Bizim T V'den merhaba sevgili seyirciler. beş Mart'taki o merakla beklenen görüşme, Erdoğan-Putin görüşmesi gerçekleşti biliyorsunuz. Şimdi mevcut durum, her bu görüşmelerden sonra yapılan muhakeme, kim ne kazandı ne kaybetti ve bundan sonra ateşkes, nihai olmasa da bir ateşkes var ama bu ateşkes nasıl sağlanacak, nasıl kontrol edilecek, bütün bunları diplomasi açısından Sayın Uluç Özülker'le konuşacağız. Telefon hattında kendisi. Sayın Özülker, hoş geldiniz efendim Bizim T V'ye.
Hoş buldum efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Nasıl buldunuz dünkü görüşmeyi hem resim olarak hem içerik olarak?
E, Valla e, fevkalade e, e, geçici olsa dahi rahatlatacak e, e, resimler de vardı. Aynı zamanda içerik de vardı. Ama bunun dışında ileriye dönük olarak e, daha henüz pek çok e, endişe, kuşkunun e, giderilemediği bir ortamın varlığını ortaya koyan tarafı da vardı. E, şöyle diyeyim, mesela e, efendim bir müzakereye oturduğunuz zaman o, onun nereye gidip gitmeyeceğini e, hissedersiniz.
Hı hı. Evet.
E, bir kere her şeyden evvel e, Amerikalıların bir e, şeyidir, bir doktrin olarak ortaya koymuşlardır. Objective derler. Yani e, bir müzakereye başlarken hedefin nedir, amacın nedir, nereye varmak istiyorsun, objektif ve objektifin nedir?
Evet.
Bunu sorarlar. E, ondan sonra da e, gene pek çok kaidesi var ama bir kaidesi daha var ki o da fevkalade önemli ve tayin edici olur. E, bu müzakereye sen ve ben olarak mı oturuyorsun, yoksa biz düşüncesiyle mi oturuyorsun?
Hı.
Bunun da ortaya konması fevkalade önem taşır. Çünkü sen ve ben olursa buradan bir sorun çıkarılma ihtimali çok daha düşüktür. Biz olursa orada bir niyetin varlığı ortaya çıkar.
Doğru.
Şimdi dün bu manada baktığım zaman da mesela daha da toplantı başlamadan evvel de Putin evvela bizim heyet mensuplarının bulundukları noktaya gitti bizzat. Ki de Putin bugüne kadar yani tam tabiriyle bizde güzel şey burnundan kıl aldırmayan derler.
Hı hı.
Ee, öyle bir soğuk havada olan bir insan e, gitti bizim heyetin ayağına kadar ve orada hoş geldiniz diye güler yüzlü onları selamladı.
Ama e, Sayın Özülker, şimdi o e, anları anlatıyorsunuz.
Ondan,
Eliyle işaret ederek çağırması da vardı. O da dikkatlerden kaçmadı tabii.
ama bunlar çok büyük teferruat değil eliye çağırması. Hatta Büyük Cumhurbaşkanımızın bizim e, onun ayağına gitti gitmedi falan diye müzakereler de var.
Evet. Evet.
Ben sonuca bakarım, şekle değil.
Evet.
Çünkü netice itibariyle bir tarafta savaş, diğer tarafta barış ihtimali varsa o barışı sağlamak için atmış olduğunuz adımların Protokoler manadaki önemi ikinci plana düşer.
Evet efendim.
E, ve buradan e, bu manada bakarak ben de yola çıkıyorum. Genel nitekim bunun karşılığı olarak e, bizim Cumhurbaşkanı da e, kalktı, e, Lavrov girdi o sırada içeriye.
Evet.
O da onun ayağına kadar gitti.
Evet.
O da orada merhaba dedi vesaire dedi. Yani e, burada da samimi bir ortam vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da e, basın toplantısına geçtikleri zaman orada da e, mesela dikkatimi çeken önemli bir e, bu şeytan e, ayrıntıda gizlidir. E, ilginç bir şey daha vardı. E, bizim Cumhurbaşkanımızın konuşma ve üslup e, resmen de konuştuğu zaman e, bir yazılı metne bakmadan e, genellikle e, kullandığı üslup çok yumuşak değildir.
Hı hı. Evet.
E, bir ara tam bir kelimeyi ağzından çıkarmanın arifesindeyken dönüverdi. E, ondan vazgeçti.
Evet.
Yani e, bu çok net bir biçimde ortaya koyuyor ki burada e, şu e, toplantının iki saat bir saat için öngörülmüş toplantı iki saat kırk dakikaya uzadı. Tarafların karşılıklı olarak artık bundan sonra inatlaşmaya devam edersek bu işin sonu savaştır. Karşı karşıya geleceğiz ve ne Rusya Türkiye'den vazgeçmeye hazırdır ne de Türkiye Rusya ile olan ilişkilerimi bozabilir şeklinde her iki tarafta da bir e, fikir birliği olduğu hususu davranışlardan ortaya çıkıyordu.
Hı hı.
E, bir toplantı uzarsa e, orada e, tarafların masadan vurup yumruğu kalkmadıklarından işaretidir. Dolayısıyla e, bundan evvelki Soçi mutabakatı da altı buçuk saatte elde edilmişti biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer de yine altı saat orada oturulabildi. Ve bu defa başlarına e, heyet başkanı olarak e, başkanlar da geçtiler.
Evet.
E, bundan evvelki Soçi'de onlar yoktu.
Olmamış.
Yanlarındakiler bırakmışlardı. Şimdi dolayısıyla böyle bakıldığında artık bıçağın kemiğe dayandığı bir noktada bir burada uzlaşı bir şekilde bir uzlaşı çıkarılması ihtiyacının da çok net olduğunu her iki tarafında bilinçli olaraktan e, ele alıp yaklaştıkları şeklinde bir izlenimim var benim.
Evet.
Nitekim e, oradan çıkan sonuç aslında e, iki şekilde yorumlanabilir. E, eğer biraz daha pesimist bir yapıyla bakarsanız daha fare doğurdu da diyebilirsiniz. Çünkü unutmayalım ki önümüzdeki mayınlı tarlanın hiçbir sorununun mevcut koşullarda çözümlenmesi mümkün olmamıştır.
Tıkanmıştı yani, evet.
Orada Orada ortaya konulan kararlar sadece geçici olarak şimdilik bir ateşkes ve bu kapsam içinde e, harekete geçilmekte olduğunun ifadesinin ötesine taşmaz.
Hı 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 hı.
Ama bunu yaparken de e, hem başlangıçta e, şunun dikkate alarak bunu yaparak falan diye de o kararda söylenen, hem de her iki liderin de e, açılış veya daha doğrusu bunu e, takdim ederken basın toplantısında kullandıkları ifadelere bakarak gittiğiniz zaman e, burada aslında sıkıntıların daha henüz aşılamadığının da net bir biçimde görüldüğünü de söylemek mümkün. Şimdi burada da esas itibariyle üç tane konu e, benim yönümden e, e, netleşmiştir. Birincisi, taraflar burada e, e, biz diye oturabilecek konumdadırlar. Yani bir mutabakat sağlayacak şekilde masaya oturmayı kabullenmiş durumda gözükmektedirler. Ama bunu yaparken de e, uluslararası hukuk tabiri olarak statüko ante, yani geçmişteki statüyü tekrar etmenin mümkün olmayacağı da zımnen ortaya konmuş bulunuyor. Ne demek bu? Ben ne dedim? yirmi dokuz Şubat'a kadar şayet geriye dönüp de Soçi mutabakatı sınırlarına gitmezseniz ben bu sizi götürürüm.
Hı hı. Hı hı.
Yani oradaki gözlem noktalarının arkasına e, tekrar çekilmesi söz konusuydu e, Esad rejiminin.
Evet. Evet.
E, bu olmayacaktır. Yani M beş otoyoluyla ilgili e, e, en ufak bir ifade yoktur dikkat buyurursanız.
Evet.
M dört var, M beş yok.
M beş yok, doğru.
Yani M beş yok. Dolayısıyla e, bundan sonra ateşkes dediğiniz ve bu ateşkesi de statüko üzerinden götürdüğünüze göre tarafların mevcut konumları itibariyle ateşkese gittiklerini düşünmek lazım. Mevcut konum dediğiniz zaman da M beşin rejim ordusunun himayesi ve hakimiyeti altında kalmanın e, ifadesi olduğunu da göz önünde tutmak gerekiyor. Budur.
Anladım.
Dolayısıyla, dolayısıyla ikinci burada netleşmiş olan husus benim indimde e, her halükarda Soçi mutabakatı bu bağlamda baktığım zaman bitmiştir.
Hı hı.
Yani e, Soçi mutabakatı çünkü o gözlem noktaları falan hepsi bunların e, bu tarafa geçilmesin diye kurulmuştu. sekiz tane gözlem noktam benim muhasara altında şu sırada ve bunun akıbeti de daha henüz bilinmiyor.
Hı hı. Bilinmiyor, evet.
Ve bu arada statü itibariyle baktığımızda statüko diye bugünkü koşulları kabul ettiğimiz takdirde o bölgenin artık geri iade edilmeyeceği de ortaya çıktığına göre yeni duruma uygun bir mutabakat metni daha hazırlanması ihtiyacı ortaya çıkmıştır diye düşünüyorum.
Daha ayrıntılı, evet, evet.
Yani bir, bir Moskova mutabakatı mı diyelim buna, Ankara mutabakatı mı Putin gelirse bilemiyorum ama Her halükarda bir yerden yeni bir mutabakat metninin ortaya konması gerekecektir.
Hı hı.
Üçüncü e, husus burada, e, üç nokta etrafında topluyorum üçüncü hususu. Bir, e, burada Esad'ın mesabesini okuyan yok.
Hı.
Türkiye ile Rusya arasında yapılmıştır ve Esad'ın yaklaşamamasını da sağlayacak biçimde M dört otoyolu üzerinde güvenli bölge oluşturulmaktadır, on iki kilometrelik.
Hı hı.
Yani başka bir deyişle Esad burada göründüğü kadarıyla uzakta tutulmaktadır. Bu bir.
Özellikle yapılan bir şey.
Özellikle yapılıyor o güvenli bölge falan dediği, ama bu güvenli bölge dediğiniz şey aynı zamanda M dört otoyolu üzerinde e, e, aşağı yukarı iki kilometre batısından başlıyor Saratib'in.
Hı hı.
E, ve aşağı yukarı gene bir on beş kilometre falan yirmi kilometre yakın uzayan bir bölgede güvenli bölge olarak kabul edildiği ifade ediliyor.
Sayın Özülker, şu M dört ve M beşi biraz daha somutlaştıralım.
Zaten o
Yani M dört e, Türkiye ile Rusya'nın paylaşımında, M beş ise Suriye'de. Doğru mudur?
tamam tamamen öyledir.
Evet.
Yani de, Türkiye ile Rusya'nın denetiminde demeyelim de e, M beşte de belki orada ortak devriyeler olabilir.
Hı. Hı hı.
O, yani olacaktır diye bir garanti yok ama olabilir.
Evet.
E, her halükarda bu bölgeler e, bir sınır olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani M dört ve M beş otoyolu e, bir sınır olarak ortaya çıkıyor. Bunun doğusunda ve güneyinde kalan kısımları Rusya
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.
müzakere masasına taşımıyor.
Hı hı.
Ama bunun batısında kalan, yani bizim hududa kadar M beş ve M dördün batısında kalan kısmı itibariyle de müzakereye açık bir bölge oluşturulduğu izlenimi ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burası gelecekteki güvenli bölge olabilir mi diye sorgulamak lazım.
Evet. Evet.
Yani ve bu, evet, bu eğer müzakerelerde bir güven, biz otuz kilometre demiştik güvenli bölge için.
Bundan sonraki süreçte evet. Evet. Hı hı.
Rusya'da bir güvenli bölge olabilir demişti. Eğer bir güvenli bölge Türkiye'nin de empati yapılarak hakları kabul edildiği takdirde müzakerede bu bölge zaten otuz kırk kilometrelik derinliği olan bir yer. Bunun içinde de en önemli nokta idlib.
Evet.
Dikkat buyurun, İdlib'le ilgili olarak başlangıçta e, ne olacak diye bakılıyordu. Seratip konusunda e, Ruslar oraya e, kendi şeylerini de, polislerini de, polis gücünü de göndermişti.
Hı hı.
Onları da çektiler. Bu bölge, o kavşak noktası herkes için çok önemli. Ama idlib bu manada bizim için daha önemli. Çünkü orada hem sivil halk hem de aynı zamanda e, en büyük e, insan yoğunluğunun yaşadığı yer olarak bizim e, düşünce, politika ve beklentilerimizi cevaplandırması gereken bölge diye görülüyor.
Hı
Dolayısıyla idlib bunun dışında bırakılarak gitmiştir. Bu da dikkat çekici.
hı.
Şimdi sonuçta müzakerede e, bu güvenli bölge olduğu takdirde tabii evvela bir so- Soçi mutabakatıyla bu, bunun da bir statüko haline dönüştürülmesi gerekecek.
Evet.
Yani hem güvenli bölge itibariyle hem de yeniden bu sınırların bundan evvelki Soçi'ye göre farklı bir biçimde çizilmesi de bir güvence altına alınacak şekilde bir mutabakata bağlanacak.
Hı hı.
Ondan sonra da son etap geliyor. Ee, bizim sınırımıza dayanmış olan e, insanların buraya tekrar yerleştirilmesi. Ee, aynı zamanda Türkiye'den de buraya, işte Afrin'e de, Elbaba'da buraya da e, bize bizde bulunan sığınmacıların e, gönderilebilecek kadarının gönderilmesi. Ama bunu yapmak için de orada bir inşaat yapmak gerekecek. Türkiye'nin bunun altından kalkması pek mümkün olmayabilir ekonomik açıdan. Dolayısıyla uluslararası planda işte Amerika'nın desteği, Avrupa Birliği vesaire, bütün bunları da dikkate alan bir tutum içine girilebilmesi. Şimdi bunlar tabii zamana ihtiyaç gösteren müzakere konuları. Ama e, son olarak e, şunu söyleyeyim.
Buyurun.
E, Avrupa Birliği'nden bugüne kadar Türkiye'ye e, konsey başkanından başlayarak en alta kadar beş tane çok önemli e, üst düzey şahsiyetin aynı anda gelebildiğini ben tarihinde görmedim.
Hı.
Bir yandan göç sorunu hudutlarda, diğer taraftan İdlib'deki bu gelişmeler ve bunun önümüzdeki dönemde Avrupa'ya da sirayet edebilme ihtimalini de dikkate alarak Merkel de dahil olmak üzere yardımda bulunurum ben de idlib vesaire bunları hep söyledi. Bunların e, Avrupa'yı harekete geçirdiğini görmek mümkün.
Hı hı.
E, bu tabiatıyla e, olumlu bir şey pozitif anlamda. İkincisi Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya Türkiye'nin kara gözüne aşık değiller ikisi de.
Hı hı.
E, bir diğer taraftan uzaklaştırıp kendine daha çok bağlamak peşine düşüyorlar. Ama mevcut koşullarda Amerika Birleşik Devletleri'nde hareketlendiği NATO'yu, Birleşmiş Milletleri vesaire kendi içinde müzakereler yapıyor. Manevi yönden en azından Türkiye'nin arkasında durduğunu açıklamasıyla Türkiye'nin NATO'ya vesaireye, yani Batı dünyasına aidiyetinin de burada tescil edilmeye başlandığını ve bunun Rusya tarafından da kabul edilmekte olduğunu gösteren bir gelişmedir.
Anladım.
Ama diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin de onun da ancak manevi desteği olabilir. Bir yandan eski tutumundan da hiç vazgeçmediğinin de göstergesidir.
Evet.
Tıpkı Rusya'nın da vazgeçmediği gibi Y P G P K K ile gene işbirliği yapmaktadır. Gene patriotların verilmesi için S dört yüzlerin e, yok edilmesini istemektedir vesaire. Daha birçok şeyler var.
Hı hı.
Rusya da kendi yönünden Esad'ı ben sana tercih ettim, aman ayağına basma onun diye burada gene mesajını da bizim tarafımıza vermiştir. Bunun karşılığında Cumhurbaşkanımızın e, konuşmasındaki ifade, ama Esad da bizim ayağımıza basmak hususundaki kararlılığından geri adım atmazsa biz de kendimizi savunma hakkımızı bugün olduğu gibi topyekun kullanmaya kararlıyız diye gözdağını biz de vermiş bulunuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla burada evvela pozitif yönden hayırlı bir gelişmedir diye bakmak lazım. Savaşın önünü en azından yumuşatarak etrafı mevcut koşullar altında kesmiştir. Ve bu da kendi içinde ciddi bir kazançtır. Ve daha da bir adım daha ileri giderek söyleyeceğim şey, herkes kimin ne kadar kararlı olup olmadığı hususunda birbirine sınadı.
Ve bu sınama altında bundan sonraki e, süreç devam edecektir diye bakmak lazım.
Hı.
Dolayısıyla herkes, hani geçen gün Cumhuriyet Gazetesi'nde bir, bir röportajıma öyle başlık attılar.
Evet.
İçin, içinde bir yerde kullanmıştım ben o tabiri. E, İslam'ın altıncı şartı haddini bilmektir diye.
Evet.
Şu sırada herkes kendi imkan kabiliyetleri istikametinde ve de çerçevesinde haddini bilerek yola devam etmeyi e, zannediyorum hem daha iyi anlamış hem daha fazla kabullenmiş görünüyorlar.
Evet. Ee, bu teşbih e, çok yerinde ama Sayın Özülker şunu da sormak istiyorum. Şimdi elbette ki bu e, şu anki mevcut durum itibariyle barışa kimsenin karşı olduğunu, sevinmediğini düşünemeyiz. Ee, çok mutlulukla karşılandı bu ama bugüne kadar olan süreçte özellikle bu İdlib'deki yaşanan hain saldırıda e, kamuoyunun konuştuğu bir konu. Onun için sizin de bu düşünceniz, bu konudaki düşüncenizi merak ediyorum. Bunun hesabının sorulması gerekirdi iki lider görüşürken ya da heyetler görüşürken. E, çünkü Rusya'nın yaptığı bir açıklama var. İşte biz orada Türk askerlerinin olduğunu bilmiyoruz. Türkiye'ye sorduk, yok dediler dedi ama Rusya'nın vurduğunu biliyoruz askerleri. Bunun hesabının sorulması gerekirdi. Niye vurdunuz diye en azından sorulması gerekirdi diye. Buna dair bir e, açıklama yansımadı ama sizce bu çerçeveden bakmak gerekirse ne düşünüyorsunuz?
Ben hamasetten yana değilim efendim.
Hı hı.
Yani de oradaki şehitlerimizin aslında bizi bu noktaya taşıdığından eminim. Yani başka bir deyişle e, o şehitlerin bedeli olarak Suriye ordusunun yüzde on beşi yok edilmiştir. üç bin üç yüz zayiatı var Suriye ordusunun ve ayrıca burada bir tümen olaraktan düşünün bunu.
Hı hı. Evet.
Bir tümeni besleyecek kadar bol miktarda cephaneliğiyle, silahıyla, her şeyle yok edilmiştir.
Hı hı.
Eğer bunu bir savaş ortamı olarak düşünürsek, Türkiye zaten kanı yerde bırakmadığından emin olabilirsiniz. Bunun ötesinde bir prestij peşine düştüğünüz zaman da bunu savaşmadan elde edemezsiniz. Dolayısıyla evet, oradaki şehitlerimiz inanılmaz derecede hepimizi üzdü.
Hı hı.
Gözlerim yaş dolu olarak da ben o bütün cenazeleri burada izledim.
Evet. Evet.
Ben de onların içindeydim.
Evet.
Ama diğer tarafta diplomasinin e, olmadığı bir yerde başarının olamayacağının da kırk bir yıl tecrübesini yaşamış bir kişi olarak savaşın ancak bir araç olması gerektiğine de inanarak bunu izlerken sizin sayenizde biz gene bu işi başaracağız. Sizin yüreğiniz bizi bu noktaya getirmiş bulunuyor demekten de edemedim.
Hı.
Şimdi dolayısıyla küçük meseleleri büyüterek bir noktaya gitmek, eğer imkan ve kabiliyetleriniz Yani hat dediğimiz şey de budur zaten.
Hı hı.
Yeterli değilse, yetmiyorsa oraya kadar gitmemeniz de sizin için akılcı bir politika olur efendim.
İşte bütün mesele bu Sayın Özülker. Çok önemli. Evet. Evet.
Ben Rusya ile bugün savaşa giremem. Bunu açıkça konuşalım.
Evet, evet, evet.
Amerika ile de savaşa giremem. O zaman ikisini bir dengede tutmak mecburiyetindeyim. Buradaki o hassas dengeyi oluşturacak akılcı politikayı, diplomasiyi yürütmek, yürütmektir Türkiye için önemli olan.
Hı hı.
Mesela ben şunu da kabullenemedim. E, beni herhalde tanıyorsunuz, biraz da fikirlerimi biliyorsunuz.
Evet.
Ama oturup da efendim ayağına kadar gidilir mi Putin'in dendiği anda ben buna karşıyım.
Evet.
Eğer burada savaşın önüne geçilecek yeni canların e, buradan öbür dünyaya intikalinin önüne geçecek bir şans önümde yaratıyorsa elbette giderim.
Hı hı. Hı hı. E,
Yani burada bunun hesabı kitabı olmaz. Dolayısıyla benim iç politikada yaşanan olayları dış politikaya bu kadar mal etmenin yanlışını vurgulamam gerekiyor.
hı hı.
Daha ileri gidip size şunu da söyleyeyim. Yani tamamen bir şahsi bir kanaat, hissiyat olarak. Bugün mesela Hudud'a açtık gönderdik buraya. Esas benim sorunum İdlib'de. Oradaki bir buçuk iki milyonu ne yapacağıma ben bakıyorum.
Hı.
Buradan benim hududa gönderdiklerim dört beş yıldır burada ferah fuhur benim üzerimden yaşayan insanlar.
Evet.
Ve bunların çoğu da Afgan, Pakistan vesaireli. Yüzde yirmi beş sadece Suriyeli. Şimdi buraya gönderdiğiniz zaman bir propaganda sanki yapıyormuş gibi her biriyle gidip röportaj yapıyorsunuz. Bin tane e, polis gönderiyorsunuz bu en, en üst düzeyde vesaire. E bunları şimdi filmi almışlar, yurt dışında bunları gösteriyorlar. Diyorlar ki bunları ölüme bilinçli şekilde nasıl gönderdiğini Türklerin görün. Yani buradan bir propaganda vesilesi olarak ortaya çıkıyor. Halbuki ben ne diyorum? Haklı da olabilirim orada. Ya ben artık bu işin üstesinden gelemiyorum, altında kaldım.
Hı.
Dolayısıyla isteyen buyursun gitsin, daha fazla kalkan rolünü üstlenerek bunları durduracak kabiliyetim kalmadı diyorum.
Hı.
Doğrusuyla yanlışıyla ama bunu söylüyorum.
Evet.
Bunu söylüyorsanız bırakın yüzleşsinler kendileri. Siz karşı tarafın gaddarlığını ve buradaki e, uyuşmazlığını bütün dünyaya ispat etmek durumundasınız. Kendinizi buraya girip de orada her türlü e, meydanda dolaşarak yapmamanız lazım.
Evet.
Mesela bu da diplomasinin ve e, tanıtmanın e, bir unsurudur.
Evet, evet.
Bazı şeyleri düşüncesizce yapıyoruz.
Yöntem. Hı hı.
Yani e, öbür tarafta şimdi Türk e, parlamentosunda birbirine girdiler diye haberler yayınlanıyor.
Evet.
Ee, ve Birlik ve beraberlik Türkiye'de yoktur. Kullanılan tabir bu. Halbuki ben birlik ve beraberliğimi ispat ederek üstüme gelirsen altında kalırsın diye göstermek mecburiyetinde olduğum bir noktadayım. E bu iç politikayı ben anlamıyorum.
Ee, Öyle e, çünkü e, sürekli hani e, birlik beraberlik çağrısı yapılıyor ama işte aksi düşüncede olan, ki bunu söylemek ve ifade etmekte bir sakınca olmamalı bence, ifade özgürlüğü var.
Ve ben iç politikaya taraf değilim. Tabii.
Onu e, eğer doğru düşünüyorsanız ikna etmek size düşer zaten, bizi siz yönetiyorsunuz ya da işte diğer taraf her neyse.
Öyle. Efendim bir de bir oturup da yani hakaret edip de arkasından aynı kelimeler kullanıldığında mahkemeye vermenin de anlamı yok.
Evet, evet,
Oda T V, Oda T V'de kendi düşüncesini ortaya koyuyor.
doğru.
Mecbur muyum ben aynı düşünceyi sabahtan akşama kadar savunmaya? Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış.
Evet,
Ben oy kullanan bir vatandaş olarak bakıyorum bu işe.
evet.
Ve bir Türkiye Cumhuriyeti'nin de onurlu bir vatandaşı olarak burada huzur ve mutluluk ve refahım için ben varım.
Hı hı.
Ama yanlış bir şey yapılıyorsa benim başımdaki hiç kimse doğrusu Tanrı değildir efendim.
Ne güzel söylediniz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özülker.
Estağfurullah.
Ee, sağ olun, var olun.
Evet yani ama güzel de bir iş yapıldı. Onu da alkışlıyorum.
Evet, evet, biliyorum, biliyorum, evet.
Helal olsun.
E, biz tabii hani işin diplomasi kısmı bambaşka bir şey. Sizin o konudaki uzmanlığınızı biliyoruz ama bir de kamuoyunun e, son derece kendiliğinden gelişen elbette bu yaşanan üzüntüler vesaire sonrasında oradaki görüşmeden beklentileri var.
Evet.
Ben aracı olarak onları aktardım size. Siz de tabii diplomatik açıdan değerlendirdiniz.
Kesin tabii. Ama kamuoyu, unutmayın ki kamuoyu verdiğiniz kadar alır.
Evet, evet, doğru, doğru.
Dün akşam C N N'de işte program vardı. Orada e, Libya'daki bu vefatlar ve onun gizli kapaklı defin işleri falan da gündeme getirildi.
Hı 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 hı. Evet, evet.
Mesela niye gizli kapaklı olmaya gerek yok ki? Her yerde her şey olabilir.
Gayet tabii.
Orada bir takım olabilir.
Üstelik yani bu daha önce dile getirilmiş, şimdi onları yazdığı için deşifre etti diye nitelendirilen gazeteciler gözaltında ve tutuklanıyor.
Aynen.
İşte Oda T V kapatılıyor.
E, olmaması lazım.
Evet.
Herkes biliyor, herkes konuşuyor zaten orada. Nokta ateşiyle Allah rahmet eylesin. Olmayacak şekilde orada kim muhbirdir, kim ne yaptı bilmiyorum ama birileri bir şey yaptı ve orada bilinçli şekilde onlar şehadet mevki, mevkine çıktılar.
Evet.
E, olabilir yani bu da savaşın bir parçasıdır efendim.
Evet, öyle öyle.
Oraya gittiğiniz zaman bunu da peşine kabullenerek gideceksiniz.
Tabii tabii, göze alarak.
Çareniz var mı?
Evet, evet, maalesef öyle.
Onlar sayesinde hayatta veya ayaktayız.
Ee, tabii güvendeyiz elbette.
Tabii, tabii.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için.
Evet. Teşekkür benden efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun, var olun. İyi yayınlar. Sağ olun.
Evet, Erdoğan-Putin görüşmesi, e, metin var ama metnin altını, fotoğrafı e, içeriğiyle birlikte Sayın Uluç Özülker değerlendirdi Bizim T V'de. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.